FETÖ devleti ele geçirmek istiyordu. Peki bu Adnancıların amacı ne?
Şimdi Adnancıların amacı devleti ele geçirmek olmaz. Böyle bir amaçları yok. O zaman terör örgütü olurlardı. Adnan Oktar'ın amacı, silahlı suç örgütünün amacı sadece varlığını sürdürmek. Varlığını sürdürmek için ne yapıyor? Besin kaynağı ne? Adam beslenmesi gerekiyor ya varlığı için. Ne yemek yiyor bu örgüt? Bir organizma diye düşünün. Şantaj, baskı, siyasilerle ilişki, yargıyla, emniyetle ilişki, finans ne olursa olsun paraya ulaşmak zorunda.
Temas. Hı hı.
Ve bunları elde etmek için her türlü pislik. Siz bunları elde etmeniz için, tabii ben örgüt içinde olduğum için biliyorum, her türlü suça girmeniz gerekiyor. Çünkü legal olarak böyle bir yapıyı besleyemiyorsunuz. Çünkü gelir kaynaklarını aklamadan, parayı hani tırnak içinde aklamadan örgüte sokamıyorsunuz. Biz bu suçlarda bulunduk yani. Bunları işledik.
Her türlü suç derken cinayet var mı?
Gittik. Cinayet şöyle, örgütün operasyonu olduğu sabah iki tane özel harekatçıyı vurdular Adnan Oktar'ın evinde.
Hımm.
Örgütün üyesi özel harekatçı polisi vurdu. Çelik yelekten dolayı Allah'a şükürler olsun mermiler vücuduna geldi ve örgüt kamu görevlisini öldürmeye tam teşebbüsten ceza aldı. İki tane kamu görevlisi.
Hı hı. Wow.
Yani bu da bilinmiyor çok. Aslında bu çok acayip bir olay, biliyor musunuz?
Ya, Özkan Bey, hani, hep kasetlerden bahsediliyor ya, ben yıllardır bildim bileli hep şu denir: "Ya, işte, Adnan Oktar'a dokunamıyorlar, işte, ne kasetler var onda, siyasileri tehdit ediyor, işte, özellikle de seks kasetleri."
Evet.
falan. Nerede onlar?
Evet. Şimdi Bahar Hanım bakın, bu dosyada bir sürü buna benzer şey bulundu.
Hımm.
Ama bunlar sizin bizim görebileceğimiz şeyler değil. Özel deliller. Dosyanın içinde var.
Kasetler peki şey mi, emniyet mi ele geçirdi yani yoksa başka bir yerde mi saklanıyor? Onu merak ediyorum.
Şöyle. Bakın, örgütte bir belge ele geçirildi operasyonda, tamam mı? Bu belgede şöyle bir not var. Çok acayip bir not. Yaşar Okuyan öldü şimdi.
Allah.
Eski bakan. Örgüte şöyle bir not göndermiş. Hocam, yakında size Cumhurbaşkanı'nın kontrolünde İstanbul Adliyesi'nde çok küçük bir grubun yönettiği çok gizli bir operasyon yapılacak. Bu operasyon seçimlerden dolayı ertelendi ve bu güçlü operasyon sizi yok edecek. Tedbir alın diye bir not yollamış. Delil yani. Çok ciddi değil. Bunu alan örgüt elindeki bütün belge ve bilgilerin bir kısmını yurt dışındaki yöneticilerine, elemanlarına gönderiyor. Bu örgütün tedbiri. Bir kısmı yakalanıyor, bir kısım deliller yakalanıyor. Ama şunun da altını çiziyorum bakın. 2000 yılında operasyon yapıldığında bu örgütün Adnan Oktar Şeyde de belgeselde de olduğu gibi anlatıyor. Mesut Yılmaz'a şantaj yaptık. Bazı siyasilerin eşlerine şantaj yaptık. Şunu yaptık, bunu yaptık, anlatıyor. Bu örgüt böyle kasetlerini, belgelerini şöyle güzelce arşive koydum, tozunu da alayım, kaç numara, 4 numara, 3 numara diye saklayan değil, çok gizli şekilde teknolojinin verdiği tüm imkanları kullanabilen bir yapı. Ve bakın 1999 dosyasında şöyle bir ele geçirilen malzemeler var. Mikro kamera devlette yok. Camdan lazerle dinleme yapan cihaz devlette yok.
Evet.
Gizli kamera devlette yok. Bu adamlar 95'te Amerika'dan bunları getirip Silivri'de çiftlikte insanları kaydetmişler.
Hımm.
Bunları itiraf ediyorlar. Yani kasetler devletin elinde ya da birilerinin elinde. Hayır, böyle bir şey yok. Bu karşımızda 9 başı mamur bu işin profesyonel örgüt var. Evet, operasyonda bazı şeyler ele geçirildi. Bunlar da dosyada var. Ama bunlar mağdurlarla ilgili şeyler. Mağdurlara yapılan şantajların belgeleri. Ama sizin sorduğunuz soru siyasiler, milletvekilleri bilmem ne, hani nüfuz kazanmak için, siyasi alan kazanmak için onlar örgütün çoktan sakladığı, kaçırdığı şeyler. Bu örgüt bu konunun profesyoneli. Hani Epstein falan diyorlar ya, çırak olarak hizmet eder yani Adnan Oktar'a.
Ama sonuç olarak mesela o kasetler eskimiş olabilir mi bir kısmı? Yani, ne bileyim, muhatapları ölüyor işte bir baktığınızda ölen var.
Evet.
Artık ölünün arkasından kullansan ne, kullanmasan ne yani, ne olacak?
Evet. Ama olmaz. Yani şimdi o tip şeyleri konuşmak biraz zor yani. Ben konuşamam.
Hımm. Enteresan hakikaten.
Evet.
Peki dava ne durumda? Yani o kasetlere ulaşabilecek mi? Yeni gözaltılar
Yok, ulaşılamaz. Ulaşılamaz. Devlet çok kararlı. Mağdurlar çok kararlı. Müştekiler çok kararlı. Benim en sevindiğim şey bu belgesel aracılığıyla topluma bu işin kedicik olmadığı, topluma bu işin çok ciddi bir şey olduğu anlatıldı.
Tabii.
Biz de kendimizi parçalıyorduk. Allah'a şükür herkes bedelini ödüyor. Hepimiz bu davanın peşindeyiz. Bırakmayacağız. Pişmanlıklarımızın bedelini, karşılığını çoktan ödediğimizi düşünüyorum. Vicdanen çok rahatız. Yargıtay aşamasında dosya, avukatlarımız, bizler, mağdurlar, müştekiler hepsi davayı takip ediyor. Medyada sağ olsun çok büyük, güçlü bir şekilde. Yani ben Adnan Oktar denen adamın Türkiye'nin acayip bir çimentosu olduğuna karar verdim. Bu çimento ne biliyor musunuz? Adnan Oktar nefretiyle sağ sol herkes birleşti. Sözcü de aynı şey yayını yapıyor. Sabah gazetesi de. Mesela Adnan Oktar gazetecilere saldırıyor bu ara. Mesela aynı şeyde fotoğrafta gazetecilerin Barış Terkoğlu var, Nedim Şener var, Hilal Kaplan var, Mine Kırıkkanat var. Bu da Gerçekten bu örgütün nefretinin toplum tabanında büyük bir konsensüma sebep olduğunu gösteriyor. Bundan da mutluyum. Yani bunu anlatabildiğimiz için çok mutluyum aslında yani.
Yeni operasyonlar bekliyor musunuz farklı alanlarda?
Tabii ki bekliyoruz.
Mesela nerelere bekliyorsunuz?
Tabii ki bekliyoruz.
Ne amaçlı?
Kamuoyunda konuşulan her konuya operasyon bekliyoruz. Her konuyla ilgili şikayetimizi yapıyoruz. Her konuyla ilgili elde ettiğimiz dokümanları, duyumları devlete, savcılıklara iletiyoruz. Hiçbir şeye atlamıyoruz. Bakın geçen benim bir arkadaşım yine bir duyum aldı. Bu yargıda bunu etkilemeye çalışan biri varmış. Yüksek yargıç. Hemen onunla ilgili gitti şikayette bulundu. Ben vatandaşlara şunu söylüyorum. Bu tip durumlarda hemen şikayet etmek gerekiyor. Bir saniye düşünmeyin. Siyasi gücü vardır, iktidardadır, değildir. Hiç kimseyi tanımadan hemen gidin dilekçenizi verin. Dilekçeniz bugün sonuç almazsa yarın alır. Devletin arşivi orada. Devlet evrakları yakmıyor. Bakın 2018 yılında ben örgütten çıktıktan sonra örgüt bana korkunç şeyler yaptı. A9 kanalında Adnan Oktar benim hırsız, katil bilmem ne olduğumu anlatıyordu falan filan. Ben de bunları telefonla kaydedip şikayetçi olmuştum. Hemen takipsizlik aldı ifadesini almadan. Çünkü o zaman çok güçlüydü, içeride dışarıdaydı. Ne oldu biliyor musunuz? Operasyondan sonra başka bir savcı geldi. Gel bakayım kardeşim dedi. Hop takipsizlik aldı, dosyayı yeniden açtı. 2 gün önce dava sonuçlandı. Çok ciddi ceza aldı bundan. Ben hep vatandaşlarıma şunu söylüyorum yani. Arkadaşlar bir şey gördüğünüzde siz dilekçenizi yazın, koyun. Bugün olmazsa yarın haklıysan. Yarın olmazsa öbür gün mutlaka devlet hesabını sorar.
Hakikaten Hollywood gelse film yapayım dese der ki abi neresinden tutalım bu hikayeyi? Oradan mı anlatalım, buradan mı anlatalım? Hani kadın istismarından mı? Yani şuna şok olmadınız mı ya? Adam hala ayda 300 tane avukatla görüşüyormuş. Ben de diyorum ki niye bu kadar çok avukatla görüşüyor? Çünkü iddianamede işte yazıyor, insanlar söylüyor, polis muhabirleri çok fazla avukatla görüşüyor diye. Abi adam kız beğeniyormuş içeride. Yani şaka mı? Hani yeni jenerasyonun söylediği gibi şaka mı diyorlar ya böyle Z kuşağı. Dilim tutuldu ya. Ya dilim tutuldu ve birileri de işte şeylere yazıyorlar kızlara Instagram'dan oradan buradan. Hani insanlar işte mezun olduğu işte veya avukat olduklarını paylaşır ya hevesle sosyal medyada orada burada. Bu kızları önce bilmeden müvekkilimiz var diye anlattı ya, hani çağırıyor. Sonra gidince anlıyor ki Adnan Oktar'la görüşüyor. Sonra avukata işte birilerine kamera açısı ne diyor? Kamera açısının dışına çıkıyor. Kızları taciz ediyor orada. Yani işte artık kimisi kaçıyor, şikayetçi olan da varmış. Kimisi işte kalıyor, işte o diyor ya 300 kişiden 10'u 5'e düşürüyorlar falan. Ya inanılmaz. Hani o bizim gördüğümüz hani kedicik denen kadınlardan bazıları hala onunla devam ediyormuş sistemde. Yani havuza para aktardığını. Yani dediğim gibi yani şeye gelse, hakikaten Hollywood gelse diyecek ki ya biz bu işin neresinden tutalım? Ya da boş verin filmi falan, biz bunu dizi yapalım. Böyle manyak bir şey ya bu. Ya hakikaten manyak bir hikaye. Yani çok acayip insanların inanıyor olması, Ha, din kisvesi altında sömürülmeleri, suça bulaşmaları, yani ne bileyim ya, çok acayip. Neyse devam edelim arkadaşlar ama bu iş daha üzerinde çok konuşulacak. Bugün de yeni iddianame çıktı. Yayına alma vesilem buydu aslında. Yeni iddianame çıkması, anlatılanlar, yeni iddialar ne olacak diye belli ki anladığım kadarıyla Şebnem Korur Fincancı'ya da herhalde operasyon mu olacak, ifadesine mi başvurulacak ama belli ki farklı gruplardan operasyonlar olacak gibi gözüküyor benim anladığım kadarıyla.